Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci seriyi çekiyoruz. Tabii ki de uçurtma uçurmak. Arkadaşlar bugün de dama çıktık. Uçurtmamızı uçuruyoruz gördüğünüz gibi. Uçurtmamızı uçuruyoruz. Rüzgar iki kere denedik, uçmadık. Üçüncü de oldu arkadaşlar. Rüzgar vurdu. Oldu. Yükseldi biraz. Herkes şu anda uçurtma uçuruyor. Göster uçurtmamızı nasıl gidiyor. Güneş de çıktı. Rüzgar inşallah kesilmez. Tek ümidim o. Rüzgar kesiliyor ama çok ya. Arada geliyor arada gidiyor. Kişi belli olmuyor. Arkadaşlar e, şu anda uçurtma uçuruyoruz dediğim gibi. Uçurtmamız rüzgar kesilince biraz alçalıyor. Havada tutuyor, tutmaya çalışıyoruz. Bakalım. Rüzgar vurduğu gibi salacağım. Kendini. Arkadaşlar rüzgar kesiliyor. Hadi rüzgar. Hadi. Hadi. Hop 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 hop. Arkadaşlar rüzgar geldikçe salıyorum ipini ki yükselsin. Alçaldı mı da ipini çekiyorum. Düzgün kalksın diye bakalım. Nasıl olacak? Arkadaşlar gördünüz çok yere indi. Hemen yükselttim. Rüzgar geldi, hemen yükselttim. Beni göster bakalım. Hoppa. Uçurtmamız gitmesin de yani rüzgar indirmesin. Çok güneş var. Dün yağmur yağıyordu ilk serimizde. Şimdi de güneş var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda uçurtma herkes uçuruyor. Biz de bizim uçurtmamız az önce yere düştü. Biz de rüzgarı bekledik. Görüyorsunuz. Geldi rüzgar. Uçurtmamızı yine uçuruyoruz gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi uçurtmamızı yine uçuruyoruz. Ama şimdi durduralım. Ben tutunca uçurtmayı geçin. Sıkıntısız başlar. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Dediğim gibi videoyu durdurmuştum. Uçurtma indi arkadaşlar. Rüzgar kesildiği için indi. Arkadaşlar parmaklarım şu anda yaralı. E, uçurtma kesti parmaklarımı. Yani ipi kesti çekerken. Şu anda uçurtmamız uçuyor. Bakalım. Bayağı yükseldi ama rüzgar geldiği için bayağı yükseldi. İkinci serimizi çekiyorum dediğim gibi rüzgar geldi bayağı. Aha öbür uçurtmayı da uçuruyorlar. Başka birileri de uçuruyor. Hadi bakalım. Oo. İniyor, rüzgar kesiliyor ya. Rüzgar arada kesildi mi? Gel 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 gel. Başka çatıya düşmesin. Ama kaldıracağım ben onu, merak etme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaldırmaya çalışıyorum. Rüzgar geldikçe ipi salıyorum ki kalksın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci serimizde de uçurtmamızı uçuruyoruz. Gördüğünüz gibi ipimizi daha da uzattık. Birinci seride ipimiz kısaydı. Arkadaşlar şimdilik uçurtmamızı uçurduk. Gördüğünüz gibi ikinci seriye. Öbür videomuzda yirmi like gelmişti. elli like gelmesini istedim ama çok söylemişim. Ee, dediğim gibi görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya da yirmi beş like istiyorum. Bakalım gelecek mi? Üçüncü seriyi çekmek için yirmi beş like gelirse çekeceğim. Alttan abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.